Ben bu konuyla ilgili aslında bir travma yaşamış da biriyim. Lise birde kestirme olsun diye bir tarlanın içerisinden gidiyorduk biz okulumuza ve bir sokak köpeği çetesinin kovalamacası geçti başımızdan. Yani biz yırtabildik, kurtarabildik paçayı ama sırt çantamı savurarak e, kurtulabildim ben. Yoksa e, ramak kalmıştı yani ısırmasına. E, hırlamasını bu topuğumda böyle hissediyordum. Buraya kadar gelmişti köpek.
Evet.
Biz bir şey yapmadık. Yani hiçbir şey yapmadık. Onlar böyle sıralanmış. Bir iki tane lider seçiyorlar herhalde başlarından birini. Bu sokak köpeği çeteleri. Biri kalktı. Biz yürürken havlamaya başladı. Biz tekrar okulumuza gideceğimiz için yürümeye başladık. Bu sefer öbürü kalktı, havlamaya başladı ve bir işaret verdiler herhalde kendi aralarında. Bizim üzerimize doğru hücum etmeye başladılar.
Evet.
Sonra biz kaçtık, apartmanlara sığındık filan. Kurtulduk. Ben tabii o gün okula gidemedim. Ertesi gün de gitmedim. Hafta başına kadar bekledim. Benim orada kalan çantamı da arkadaşlarım bir iki gün sonra gidip alıp getirmişlerdi. Yani çantamı almak için bile gidememiştim oraya.
Evet.
Nasıl saldırıyorlar? Niye saldırıyorlar? Ben bunu o zaman da anlayamamıştım. Şimdi de anlayamıyorum. Neden bu köpekler insanlara saldırıyorlar? Yani.
Köpeklerin on altı on yedi çeşit agresyon dediğim saldırganlık nedeni varmış, güdüsü varmış. Yani alan koruma, av, beslenme ihtiyacı, cinsel kızgınlık, kendi aralarındaki işte mücadele, güç gösterisi ya da anlaşılamayan onlardaki psikolojik bozukluk, her şey, yani herhangi bir hastalık, o anda sizi tehdit olarak görmesi, onun adı konulamıyor.
Hı hı. Hı.
Zaten sıkıntı o. Biz e, sahipli köpekler dahi ne zaman ne yapacağı belli değilken çocuklara, diğer insanlara karşı ne hissedeceğini tanımlayamaz ya da öngöremezken köpeklerin tamamen başıboş olması bile bile hani dediğim gibi pimi çekilmiş bombanın ortaya bırakılması gibi. Ne zaman kimi vuracağı belli değil.